Hepiniz yeniden hoş geldiniz diyorum. Arkadaşlar bugün uzun süredir oynamadığım bir oyunla karşınızdayım yine. Önceki oyunumu, önceki videomu da karta eklerim, görürsünüz arkadaşlar. Chili Pop. Hepinizin eminim çok sevdiği, benim çok sevdiğim bir oyun. otuz beş K'lık bir kasam var arkadaşlar. Şöyle bahsi yükseltelim. Satın alımla oynayacağız bu oyunu. on beş dokuz yüz yirmi beş. Belki şıratlı veriyor arkadaşlar oyun. Yapacak bir şey yok o konuda. Kasam var arkadaşlar. Hani sağlam satın almayla girebilirim o yüzden. Çok da dert etmiyorum onu. Zaten büyük kasalar bu yüzden var biliyorsunuz. Daha evvelden de söylemiştim. Arkadaşlar oyunun mantığını ilk izleyenler için tekrar anlatayım. Yani e, şimdi gördüğünüz gibi sebzeler var böyle. Şu ortaya gelen oyun pinyata demiş buna. Ama daha evvel bir arkadaş yazmıştı. E, virüs deniyor abi bunlara diye. Virüs diyelim biz de. Güzel oldu. Hem günün günümüzün ee, tabiri biliyorsunuz. Arkadaşlar bu virüsler geldiğinde çevredeki sebzeleri götürüyor. Eşekler de gelince, ki gelmesini istiyoruz aslında. Eşekleri götüremiyor bir tek o virüsler. Ondan sonra eşekler de daha fazla gelmesiyle sol tarafta yeni sekme açıyor görüyorsunuz. Ama e, biz yeni sekme açmasını istemiyoruz aslında. Biz ne kadar fazla gelebilirse virüs gelmesini istiyoruz ki, çünkü sebzeleri götürüp çarpanlara ayırıp onları onların paralarını veriyor. Aynen gördüğünüz gibi bakın. Mesela iki çarpı bir virüs etrafındaki sebzelere çarpan verip para sayıyor bize. Bu arada içeri aldı oyun bizi. on spin veriyor arkadaşlar. Spin sayısı bence az oyun için. Yani on beş spin olsa çok can oyunu olacak. Yani önceden de güzel kazanmıştım dediğim gibi, o videoyu da izlemeyi kaçırmayın arkadaşlar. Güzel oyun. Yani şöyle söyleyeyim. E, kazancım da var, kaybedişim de var. Hani kaybetmem de sadece istenilen gibi vermemesinden kaynaklı. Yoksa hani böyle e, kasa sıfırlamadım hiçbir zaman bu oyunda. O anlamda arkadaşlar hani e, gönül rahatlığıyla girebilirsiniz. Ama dediğim gibi yüksek kasayla e, satın alımla oynarsanız arkadaşlar daha iyi sonuç elde edersiniz diye düşünüyorum. Yani on beş koyduk, yedi yedi yüz aldık.
Ee, yani bir sekiz K, sekiz dokuz K hatta içeri soktu bizi arkadaşlar. Yine devam, sorun yok. Dediğim gibi büyük kasa arkadaşlar bu yüzden var. Bunlar için var. Kasayı on bir K'ya indirdik ama bakalım. Dediğim gibi yani oyundan ümitliyim. Oyun, oyun boş geçirmiyor genelde. Bakın mesela virüsleri verdi. Hemen etrafındaki sebzelerle çarpıyor. Sağ olsun sayıyor bize parayı. Buradan ne verdi mesela? üç beş yüz yetmiş beş. Güzel abi, üç buçuk K. Harika. Çok güzel. Devam edebilirdin. Ah ulan eşekler ah. Yalnız o sebzelerin yanında eşek ne alaka onu anlamadım yani. Hani tarlada sebze mi yiyor şey yapmışlar, mantığı yapmışlar bilmiyorum. Daha fazla virüs gelmesi lazım arkadaşlar. Böyle bazen yani gör, önceki videoda izlerseniz görürsünüz, bazen böyle sıralı geliyor ee, virüsler. Böyle sekiz on, on x'te falan çarpıyor. O zaman çok iyi para kaldırıyoruz arkadaşlar. İşte onlardan birini bekleyeceğiz. Böyle ikili üçlü geldi mi hani üç yüz beş yüz alıyorsun ama tatmin etmiyor açıkçası. İşte bu. İşte bu. İşte bu abi. Bakın sekiz x abi. Aynen size dediğim gibi bakın. sekiz x'te de yaptı mı çok güzel çarpıyor zaten. Gördüğünüz gibi kaç para kaldırdık buradan? on dört K buradan kaldırdık, tertemiz. Yani koyduğumuzu bakın tek elde alıyoruz arkadaşlar. Yani oyun o anlamda gerçekten çok iyi. Sadece şu virüslerin sıralı gelmesi lazım arkadaşlar. Hadi güzel. on dokuz K saydı bize bu oyun. İlk elden sekiz K almıştı biliyorsunuz. Üzerine koymamız lazım. Daha da iki spin daha var. Ekran da açık. üç çarpan verdi. Tamam. bin lira da buradan. Allah bereket versin abi. Devam et. Güzel, güzel. dört çarpan. Say abi oradan bize. Sayar mısın bir üç K? iki altı yüz tamam. Yani ilk eldeki zararı çıkardık arkadaşlar. Aşağı yukarı payımızda olacağız. Son ayak bir şey vermezse ufaktan bir şey verdi.
Hatta hatta arkadaşlar yani e, üzerine hatta biraz koyduk. İlk kasamızdan arttırım da yaptık. İşte arkadaşlar yani bu yüzden oynuyoruz zaten bu oyunları. otuz beş K, on beş, bir, bir tık arttıralım arkadaşlar ya. Yani oyunu açtık, yirmi dört buçuk yapalım. Yani bir tık üstü zaten. Yine on K kalsın kasada. Duruma göre bakarız. Güzel. Şöyle ilk ellerden gelen virüslere hastayım abi. Tak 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 etrafındakiler abi yiyor bitiriyor. Çok güzel. İşte abi bunu söylüyorum ya. Bakın spin değişmeden abi virüs geldi mi tak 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 indiriyor abi direkt. Tertemiz. Tertemiz. Yalnız yeter mi? Yetmez tabi. yirmi yirmi dört K koyduk, yirmi beş K koyduk abi. altı spin kaldı. Devam et. Ya iki üç çarpan yetmiyor işte arkadaşlar. Hadi virüs. Çok güzel. üç daha geldi. Tamam. Devam ettir abi. Devam ettir abi. Ah ulan eşekler. Ah ulan eşeği eşek ah. Çok güzel. Evet abi işte bundan bahsediyorum arkadaşlar. İşte bundan bahsediyorum abi. Çok güzel sayacak bize burada. Bir altı falan alırız buradan. Çok güzel. Güzel. Devam abi devam. Sen saydıkça güzel abi. Sen saydıkça güzel. Devam. Önce ne diyorduk arkadaşlar? Önce koyduğumuzu alalım diyorduk. Biliyorsunuz. Güzel. Buradan da güzel X saydı bize. Ne yaptık? on dokuz K yaptık arkadaşlar. Önce koyduğumu çok güzel abi. Çok güzel abi. Sürekli gel. Sürekli gel abi. Aynen. Aynen abi sürekli. üç dört yüz de buradan aldık. Tertemiz abi. Devam. Devam abi. Çok güzel. Büyük kazanç. Koyduğumuzu alacağız gibi arkadaşlar. Evet abi. Koyduğumuzu alacağız. Hatta üzerine ne koyarsak artık bakalım. Şöyle güzel bir patlama yaparsa son dört spinde alır çıkarız arkadaşlar ya. on dakikada tak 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 tokatlayıp devam ederiz abi.
Güzel. Güzel abi. Ya boş geçirmesin kafi. Arkadaşlar zaten koyduğumuzu aldık. Üzerine artık şimdi ne koyarsak ki bakın arkadaşlar yani selamünaleyküm iki, iki kağıt veriyor. Tertemiz abi. Kim kime veriyor? Ah burası boş geçmeyecekti ya. Burası boş geçmeyecekti abi. üç yüz lira. Hadi son spin. Hadi son spin abi. İşte bu. İşte bu abi. Çok güzel. Çok güzel abi. Tertemiz. Tertemiz abi. Tertemiz. Buradan güzel kaldırırız arkadaşlar. Buradan güzel kaldırırız. Kaç K verir burada? on K verir rahat. Hangi on K abi? on üç K verdi. Harika abi. Harika. Harika. Çıkar ayak. Abi gördüğünüz gibi kırk bir K kazanç. yirmi beş K koyduk. Bir on altı K net karımız var oyunda. Şöyle toplamda ne yaptı kasamız? Tabii değil mi? Matematiğim yanlış değil. yirmi beş K koyduk. Aynen abi, tertemiz. elli bir K kasa yaptık arkadaşlar. Ee, kısa günün karı diyelim, on dakikada arkadaşlar. Tak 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 tokatladık yine Chili Pop adlı oyunu. Ee, uzun sürede oynamamıştım arkadaşlar. Eminim beğeniyorsunuzdur. Ben seviyorum bu oyunu. Ara ara da oynamaya devam ederiz yine. Arkadaşlar e, destekleriniz için çok teşekkür ediyorum. Kanala abone olmayı, o-, olmayanlar şu ana kadar öyle söyleyeyim. Kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi, e, alt tara-, tarafa da yorum yazmayı atlamayın, unutmayın arkadaşlar. Hepinizi seviyorum. Allah'a emanetsiniz. Görüşmek üzere.